Sosyal medyaya başladığım zamandan beri ilk defa TikTok üzerinden bir video çekiyorum ve bunu da minimum şekilde editleyip sizinle paylaşacağım. Ben yaklaşık üç senedir falan Apple kullanıcısıyım. Apple saatim var, Apple kulaklığım var. Hatta şu anda da iPhone on üçten çekiyorum. Ama Apple beni son haftalarda gerçekten inanılmaz sinirlendiriyor. Apple'ın bir fangirl'ü diyebilirim kendim için ama yani şu son bir iki haftaya kadar falan böyle düşünüyordum. Hani bilmiyorum sizde de oluyor mu ama telefonda inanılmaz şekilde ısınma var. Havanın etkisi olduğunu da düşünüyorum ama yani edit yaparken uygulamadan atması, kasması, donması bir yana telefonun ışığını kendi kendine en üst seviyedeyken, bak gerçekten en üst seviyedeyken, yani o bar var ya, o doluyken kendi kendine kısıyor ama o barın asla hani kısılması gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen tap noktada ışık kendi kendine düşüyor ve asla telefonun kendisini göremiyorum. Güneş altında olsun, evde olsun veya herhangi bir yerde olsun göremiyorum. Yani MacBook almayı falan kafaya koymuştum. Hatta iPad falan alırım diyordum ama ı-ı, yok, gerçekten Apple'dan artık illallah ettim. Siz siz olun, gidip de Apple'a para vermeyin bence. Yani tabii ki Apple savunacak insanlar vardır. Tabii ki benim kadar yoğun kullanmayıp da hala Apple çok sevenler vardır. Olabilir, anlarım ki Apple'ı ben de seviyorum. Yani tasarım olarak çok minimal. Ama yok abi, gerçekten ya gerek kamerasının yetersizliği olsun, gerek ısınma problemi, gerek uygulamadan atması, gerek sürekli hafıza problemi. Ben artık kafayı yemiş durumdayım. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Apple'ı beş altı sene kullanalım minimum diye alıyoruz, o kadar para veriyoruz ama yok yani gitmiyor arkadaşlar. Gerçekten gitmiyor ve ben artık çıldırma modundayım. Bu da bir isyan videosudur. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.